Cumartesi ve pazar günü yapılan Kozağaç Köyü yirmi üçüncü Cura Domates ve Yayla Şenliği renkli görüntülere sahne oldu. Şenlik pazar günü Kanal on beş ekranlarından canlı yayınla izleyiciye aktarıldı. Şimdi de şenlikten bazı kesitleri ekranlara getiriyoruz. Burdur'un Çavdır ilçesine bağlı Kozağaç köyünde Cura, Domates ve Yayla şenliklerinin bu yıl yirmi üçüncüsü düzenlendi. Kozağaç Derneği, Kozağaç Muhtarlığı, Kozağaç Seracılar ve Tarım Ürünleri Derneği işbirliğinde düzenlenen yayla şenliğinin konser bölümü Kanal on beş televizyonundan canlı yayında izleyiciye aktarıldı. Şenliğe protokol üyelerinin yanı sıra çevre il ve ilçelerden çok sayıda vatandaş katıldı. Cumartesi günü Kozağaç Köyü konferans ve düğün salonunda keşkek ikramıyla başlayan şenlikte mahalli sanatçılar sahne aldı. Pazar günü ise Kozağaç Yaylası Çukuryurt mevkiinde ilk olarak protokol konuşmaları yapıldı. Kozağaç Köyü Muhtarı İbrahim Mıhladız, Kozder Başkanı Osman Özkan ve Çavdır Belediye Başkanı Süleyman Kayacan şenliğe katılan herkese teşekkür etti.
yirmi üçüncü geleneksel Kozağacı Yayla Şenliğimizi hepimiz de bildiği gibi halkımızın bir araya getirerek, gelerek, görerek ve kültürümüzü unutmamak, gelenek ve nesillere aktararak her daim yaşamasını sağlamak adına yapılan ve Allah'ın izniyle de yapılmaya devam edecektir. Kozağaç Köy Muhtarlığı olarak bize maddi manevi desteklerini esirgemeyen başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere tüm protokol üyeleri, Kozder yönetimine ve siz değerli köylerime sonsuz teşekkürlerimi sunarım. İyi eğlenceler dilerim. Sağ olun, var olun.
yirmi üçüncü Kozağaç Cura, Domates ve Yayla Şenliğimize, yaylamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Aramızda sizleri görmek bizlere büyük onur ve şeref vermiştir. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Daha nicelerinde buluşmak ümidiyle hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Değerli Kozağaçlar, değerli büyüklerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sözü çok uzatmadan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün hani diyor ya, gidin Toroslara bakınız. Eğer orada bir çadır var ise ve o çadırda hala bir duman tutuyorsa bu dünyada hiçbir güç ve kuvvet Türk'ü yenemez. Ve ben bu şiarla şunu belirtmek istiyorum. Kozağacı Yaylası'nda duman tuttuğu sürece, buna benzemez birçok Eşeler Yaylası'ndan tutun da birçok yaylada duman tüttüğü sürece, o çadırlar olduğu sürece hiçbir şekilde hiçbir güç kuvvet Türk'ü yenemeyecektir. Türkiye yüzyılında inşallah bu Türk'ün gücünü hep beraber çalışarak köylüsünden memuruna, iş adamından işçisine, muhtarından belediye başkanına hep beraber çalışarak bu süreci inşallah başlatıp Sayın Cumhurbaşkanımızın belirttiği gibi Türkiye Cum- yüzyılı için üzerimize ne varsa hep birlikte yapmak boynumuzun borcu, namus meselesidir. Saygılar, sevgiler, sağlıcakla kalınız.
Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz şenliğin düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür etti.
Öncelikle bu geleneği sürdürüldüğü için, bu geleneğin sürdürüldüğü için Kozağacı muhtarlığımıza ve derneğimize teşekkür etmek istiyorum. Zira bir Türkmen geleneğini yaylalarımızda sürdüren ve yaylalarımızın kıymetini bilerek yaylalarımızın değerini halkımıza gösteren bu anlayışı da bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Ve bugün bayramın son günü, aslında dün son günüydü. Bir şekilde vatandaşımız yola çıktı, yolların çok kalabalık olduğunu görerek geldik. Bu alanda da akşama kadar eğlencemiz devam edecek, şenlik devam edecek. Gönlümüzce eğleneceğiz. Bu alandan ayrılırken de bu alanı en iyi haliyle bırakarak gideceğimizden şüphemiz yok ama trafiğe, yola çıkacak tüm hemşerilerimize de trafikte dikkatli olmalarını ve herhangi bir acı üzüntü yaşamadan bu şenliğin iyi bir şekilde sonlanmasını arzuladığımı ifade etmek istiyorum. Emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ederek şenliğimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
AK Parti Burdur Milletvekili Mustafa Oğuz, Cura ve Yayla Şenliği'nin düzenlenmesine katkı sağlayanlara teşekkür etti.
Biliyorsunuz Yörüğün, Türkmen'in örfünde yayla vardır, cura vardır, eğlence vardır. Bugün biraz önce başkanım da bahsetti. Bayramın belki hemen arkası olması münasebetiyle kalabalığımız geçen yıllara nazaran biraz az ama ben ilerleyen saatlerde yoğunluğun artacağını düşünüyorum. Dün başlamıştı yanlış hatırlamıyorsam şenlik. İki gündür devam eden bir şenlik var. Öncelikle bu şenliğin daha geleneksel hale gelmesi için biz siyasetçiler de katkı koymak isteriz, katkı sunmak isteriz. Elimizden gelen bir şey olduğu sürece geçen hafta e, bunu Kozağaçlar Derneği ziyaretinde de kendilerine dile getirdik. Bundan sonraki süreçte de yine festivalin ve bu etkinliğin devam etmesi adına bizler milletvekili olarak başta İzzet Vekilim, tabii onun memleket olması münasebetiyle de Adem Hocam, İzzet Vekilim beraber bizler de katkı sunmak isteriz. Ben yeniden herkese saygılarımı sunuyorum. Bu toplantının da önce Kozağacımıza, Çavdar'ımıza ve ilimize hayırlar getirmesini diliyorum.
C H P Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, Burdur'un tüm köyleri ve ilçeleriyle kendini ortaya çıkarması, en üst seviyeye ulaşması için üç vekil el ele, kol kola Ankara'da gereken tüm çalışmaları birlik beraberlik içinde yapacağız dedi.
Sadece Kozağacı'nın eksiklerini mi yerine getireceğiz? Hayır. on bir ilçesiyle, yüz doksan dört köyüyle Burdur'umuzu şaha kaldıracağız, ayağa kaldıracağız. Üçümüz hep birlikte. O Antalya'nın, Denizli'nin, Muğla'nın, Afyon'un tam ortasında sıkışmış kalmış Burdur'umuzu ayağa kaldıracağız, ayağa, hep birlikte ayağa kaldıracağız.
Bu anlamda her ortamda desteklerini şimdiye kadar hissettiğim ve bundan sonra da hissetmeye devam edeceğim tüm köylülerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Yayla şenliğimiz hayırlı olsun, uğurlu olsun.
AK Parti Burdur Milletvekili Adem Korkmaz, Yörük Türkmenler yüzyıllardır Türk kültürünün taşıyıcısı ve temsilcisi konumunda. Üç vekil birlikte kol kola Ankara'da memleketimizin her köşesine hizmet getirebilmek için çaba göstereceğiz dedi.
Kültür dediğimiz şey bizi biz eden, bizi var eden, bizi tarihte, tarih yolculuğunda, geçmişten geleceğe tarih yolculuğunda bizim bu topraklardaki tapumuzdur. İki tür tapumuz var. Birisi kadastronun belirlediği tapunun tescil ettiği tapu. Allah'ın izniyle bu tapuda bin yetmiş bir yılından beri bin yıldır siyasi olarak Türk milleti varlığını sürdürüyor. Siyasi tapumuz var. Fakat siyasi tapuları var eden, geleceğe taşıyan, geçmişten gelen geleneğimizi, kültürümüzü taşınması, yeni yetişen kuşakların geçmişten gelen bu kültür mirasını devralması ve sonraki kuşaklara taşımasıdır. İşte bu gibi şenliklerimiz, yayla şenliklerimiz, Yörük Türkmenlerin şenlikleri ve buna benzer bütün etkinlikler bizi bu tarih yolculuğunda kültür tapumuzu, müziğimizi, şiirimizi, destanlarımızı, masallarımızı süsleyen bu varlıklar sayesinde biz bu coğrafyada ve dünyada var olmaya devam ediyoruz. Türk milleti bu anlamlı ve bu güçlü yapısını tarihinden alıp geleceğe taşıyarak var oluyor. Konunun önemine vakıf olduğumuz gibi bir adım daha öteye geçip bu bölgeye hareketlik katacak çalışmaları da inşallah beraber yapma noktasında hep beraber üç vekil olarak ve bütün yerel siyasi ve idari birimler olarak neler yapabiliriz konusunda inşallah yapacağız. Kozağaç'a da geleceğiz. Çavdır'a da tekrar toplantılar yaptığımızda burayı da gündemimiz arasında alacağız. Çünkü Çavdır ilçe başkanımız da bize bunu daha önce iletmişti, buradaki e, yol meselesini. Bu ve benzer meseleleri de çözmek için biz de beş yıl sizlerin hizmetinde ve emrinizde olduğunuzu, olduğumuzu ifade ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çavdır Kaymakamı Mustafa Gövercin, köy halkının kaynaşmasına katkı sağlayan şenliğin geleneksel olarak devam etmesini sağlayan, düzenlenmesine katkı sağlayan ve şenliğe katılan herkese teşekkür etti.
Kozağaç Köyü Derneği ve Muhtarlığı tarafından organize edilen yirmi üçüncü Cura, Domates ve Yayla Şenlikleri nedeniyle aranızda bulunmaktan dolayı büyük bir onur ve mutluluk duyduğumu belirtmek isterim.
Ülkemizin bazı kentlerinde, ilçelerinde veya beldelerinde farklı amaçlarla çok sayıda şenlik düzenlenmektedir. Bu şenliklerin temel amacı ekmek derdine düşüp Türkiye'nin dört bir yanına dağılan hemşerilerimizin yılın belli bir döneminde de olsa doğduğu topraklara gelmesini sağlamak, köy halkının kaynaşmasına vesile kılmak, çocuklarımızın birbirini tanımasını sağlamak, aramızdaki kardeşliği, dostluğu pekiştirmektir. Bu şenliğin ise bizim için ayrı bir önemi bulunmaktadır. Kozağaç Köyü Derneğimizin ve muhtarlığımızın girişimleri sonucu köyümüzün simge değerlerinden ve geleneksel çalgılarından biri olan Kozağaç İki Telli Curası'nın coğrafi işaret olarak tescillendiğini bugün buradan duyurabilmenin sevinci içerisindeyim. Bu süreçte bu süreçte emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkürlerimi iletiyorum.
Konuşmaların ardından saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu, Cura dinletisi sunuldu. Şenlikte Türk Halk Müziği sanatçıları Tuğba Ger, Uğur Önür ve Arzu Gök sahne aldı. İki gün süren şenliğin Çukuryurt mevkiinde yapılan bölümü ve Türk Halk Müziği ezgileri Pazar günü gün boyu Kanal on beş ekranlarında canlı yayınla izleyiciyle buluştu. Kozağaç Köyü yirmi üçüncü Cura Domates ve Yayla Şenliği'nde katılımcılar Tuğba Ger, Uğur Önür ve Arzu Gök'ün türküleriyle coştu, eğlendi.
Çerkezler yaktın beni, sefaymış bilme.
Doyamadım lezzetine, tadına. Aman aman. Koca dağların gülü, yaylaların sümbülü, cıvıl cıvıl ötüşü, şu dirmilin bülbülü.
İnip gelir inmeden, penceresi dilmeden, geldi geçti görmeden, dargın mısın Kezban yenge? Yenge yenge Kezban yenge, muhtarım oldun Kezban yenge. Yenge yenge Kezban Yenge, azam oldun Kezban yenge.
Program sonunda şenliğin düzenlenmesine katkı sağlayanlara plaketleri verildi. Kanal on beş Genel Müdürü Hüseyin Dilek'e KOZAĞAÇ KÖYÜ yirmi üçüncü Cura Domates ve Yayla Şenliği çayır ağalığını alan B R N Tarım sahibi Hüseyin Baran Demir tarafından plaket verildi.
Kanal on beş aracılığıyla bizler Antalya'dan, e, Belek'ten, Side'den arayanlar oldu. İzlemişler. Tesadüf tabii, ben de böyle bir ağlı son dakikada nasip oldu. E, sizin aracılığınız olmaktan ben mutluluk duydum. İnşallah gelecek sene e, bu şenlikte daha güzel bir programla beraber olmamı dileğimle. E, size tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.